New game demeyeceğim, new game dedim. Videoyu biraz çektim arkadaşlar, başı çok sıkıcı geçti. Bir baktım hemen beş dakika oldu dedim, yani video sıkıcı oldu, bayağı bir ilerledim. Bayağı derken yani o savaş yerlerine falan geldim. Şimdi oradan devam edeceğim. Metro Last Light'ı zaten hepiniz biliyorsunuz ama yani bir anlatayım, bir de ben çekeyim dedim. Arkadaşlar Metro Last Light bir zombi, bir e, uzaylı oyundur. Böyle düşmanınızı falan yeniyorsunuz. Eee ben böyle bir yerde kaldım. Şu an ilerleyeceğim. Bakalım. Shift'le bu arada koşuyor. Çünkü çok sıkıcı. Arkadaşlar nasıl sıkıcı? Ee, şurada o ürünler var da ona ona öyle. Ee, tamam. Niye not ne? Türkçe yapmıyorum, okuyamıyorum. Neyse ben oyunumu tanıtayım size. Ee, ah, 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 ah. Geber. Geber. Lan geber. Ta, ta, ta. Ay tara lan, tara tara. Lan tara tara tara. Geber geber geber. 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 Öldüm lan. Öldüm. Aa. Abi nereden geldi o birden ya? Hiç fark etmedim. Cidden hiç fark etmedim. Neyse. Ee, Last Light zaten hepiniz biliyorsunuz. Ee, bu da ilk yeni bir, tam bir tane daha yeni bir tane daha tanıtım değil de ilk bakış videosu. O üç tane oldu, üç tane oldular. Ha mermim yok. Abi ay hiçbirinde mermi yok. Ay Allah. Allah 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 Allah. Allah. Kanka koru beni. Lan koru beni oğlum, koru beni, geliyorlar. Geliyor. Oğlum geliyorlar lan. Ya yürü ya yürü. Deli midir nedir? Ölecek salak orada. Neyse. Abi mermi yok ya. Hı. İki tanecik mermi dolu olsun. Bu ne? Buna gram mermi yok. Fakirlikten ağzımız kokuyor artık. Neyse. Şu elim, elimi giyeyim de. Abi hiç mi mermi yok ya? Abi ne bahtsız insanlarsız insanlarız biz ya. Mermi yokken gelmişim. Ah! Ana. Oğlum hiç fark etmedim lan. Nasıl düştüm aşağıya? Abi cidden bir gram fark etmedim de. Yok lan böyle mi ilerliyoruz? Bir de böyle ilerleyelim. Bakalım hep pompa.
Hey, look, D'Artagnan. You've got the light. If you follow the wires, there should be a fuse box somewhere.
Ha. Biz yanlış yere gitmişiz lan.
Used to power the gate, but the battery is surely dead now.
Yanlış yere unuttum çünkü.
When you find it, attach your charger to it.
Sabah
Then we'll try to open the door, okay?
biraz oynamıştım. Okuldaydım. Okulda olduğum için şey yapmadım. Ben böyle gidiyorum, o zaman böyle gideceğim.
Now, don't worry about me. I'm a torch. I'll strike them down with my spear.
Evet, böyle gideceğim anlaşıldığı kadarıyla. Hı, tamam. Şunu açabiliyoruz mu? Yok. Neyse. Şuradan bir tanesi geliyor anladığım kadarıyla. Aha sıçtım hayvanı. Aman kodum. Öküzü özü. Zözü. Zözü oğlum. Bak abi bak, ben size bir şey yapmadım. Oğlum siz bana mı karıştınız lan? Oğlum bana mı karıştınız lan? Aha aha mermi bitti. Aha bunda da yok. Bendik. Oha. Oha lan ne oldu öyle? Abi yemin ediyorum hayatı kaydı hayvancağız. Neyse Allah rahmet eylesin. Sağlık olsun. Bu ne lan? O abo ama amanın fiş abanın fiş. Pişmin bo. Amanin bo. Al bunu da. Oh mis. Mis mis. Aha geliyorlar. Aha vallahi geliyorlar. Abi korkuyorum. Bu arada da dört dakikam oldu neyse. Lan lan gel lan, sana korkan senin gibi olsun. Uç. Ben hızlıca ilerleyeyim. Gelecekler büyük ihtimalle ama ben hızlıca ilerleyeyim. Hızlı hızlı. Abi açsana şu kilidi ya. Şu devreleri tabi burada yapmamız lazım arkadaşlar. De devreleri bu arada mutlaka yapın. Ha. Ha açtık. Ancak aşağıdaki kapıyı merak ettim ya. Ya çocuğu çocuğu sen. Aha, aha sıçtık. Aha sıçtık. Aa sen gel. Bu silahı gel. Ağzına yüzünü. Al kuzu şak şak bir kilo şak. Abi lütfen. Geleceğim buna. Ben buradayım. Buradayım. Neredesin? Buradayım. Neyse şımarmadım. E abi. Yumurtalıklarını sikeyim, ne oldu ama? Patlatıyoruz lan bunları. Oo. O ilan bari doğmasınlar. Bizim için tabii ki de her zaman daha iyi. Tamam ben şunu yapmıştık. Burada bir şey yok. Ve ilerleyelim, burada varmış. Ha. Şey geldi. Bıçakla geldi ha bu arada.
Oh, that was cool, genius.
Sen gelin buradan sonra uç.
Good thinking. Ready? Okay, first up.
Hı, aç bir zahmet. Ha, tamam ilerleyelim hadi.
Toplarda bir şey yok.
Follow me.
Follow me. Beni takip et, tamam. O kadar da İngilizcemiz var Allah'a şükür. Neyse. Bu sefer nereye gidiyoruz? O, şu harita Rus çalmasına.
The metro entrance should be pretty close.
Neyse. Biz devam edelim arkadaşlar.
The distance is, have to cover it.
Evet. Der Everest acı acı acı. Neyse okuyamadım. Ok.
Chubak, we are here.
Ok.
Pull yourself together. We don't have long before nightfall, okay?
Aa, ben yanlışlıkla W değil E yapacağım, neden ilerlemiyor?
Okay, with the tunnel collapse, the only way to reach the entrance and down to Theater Station is cross the surface.
E, aman tanrım, onu patlaması gerekmiyor muydu?
And trust me, we don't want to be caught out here in the fucking dark.
Al pompa. Hmm.
Opa, we're in luck, Artyomich! This place seems lived in. Rangers probably, I don't know.
Şunu dolduralım. Bu arada bir kitap daha.
And when there are rangers?
Hah, tamam, tamam geç.
Shit! Short on filters.
Bu zaten dolu. Tamam. Şunu al.
We'll have to make do.
Bu ne amına?
Now come on, take what you need. We're all brothers in the metro.
Şunu, o. Gaz maskesi. İyi.
Hey, priyatel, I could use a good watch like yours.
Camı da çatlamış.
Knowing how much air you got left is a must, huh?
Abi.
You know, I've heard of things roaming around that even bullets can't stop.
Hadi babacım ilerle. Hadi gözünü seveyim. Ben çıkarım önden, sen gelme.
You have been through some bad shit, I know, but not like what's coming.
Çok güneş ala. Sen vampir misin kardeş? Ne güneşten saklanıyorsun?
I heard about this place. That plane was headed into Moscow when the whole city caught fire.
I heard. Aha tamam düzeldi. Cidden bayağı bir güneşti ya.
Aye, the building where it crashed, that's the entrance to the theater. Artyom, remember, if you want to live, don't drop your guard for an instant, okay?
Hmm. Ne yapıyoruz burada? Aşağı mı atlayacağız?
The ice is thawing up here.
Şu salağı takip edelim de.
It's almost like spring, huh, Artyomich? Maybe we'll live to see the summer.
Aa.
Wait, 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 wait. There's got to be an underground path somewhere around.
Bunu okumuş salak nasıl geliyor ya?
The Rangers would never take the trail out here open.
Oha. A Dışarısı uzaylı kaynıyor.
A red line officer doesn't steal corpses, but you're Spartan.
Dünyayı uzaylılar ele geçirmiş.
Go ahead.
Ben bu salağı takip edebilir miyim? Bu salak nerede abi?
Ё-моё.
Ayıptır sorması hala inemedi mi? İndi de ben buraya sıkıştım. Baba neredesin?
Ah, shit.
Ben de biçimlerini gördüm burada. Çıkmaya çalışıyorum namussuz pezevenk.
Ah, yeah, radioactive. I almost feel it burning through my gloves.
Hı.
There's the crossing. Let's head there.
Ha.
Ёб твою мать, we won't survive exposed like this. Have to reach the station now.
Oha lan nasıl örümcek lan bunlar? Aha kayboldular lan. Oğlum ne oldu lan?
Check the path, Artyom. You wanna swap your ass real fast.
Birine örümcek örümcekler kayboluyor.
This poor bastard won't be needed.
Ne arkadaşlar söyleyeyim gene ben en baştan da söyleyeyim. Arkadaşlar videonun başını çekme çünkü çok sıkıcı, bayağı bir zaman çok istiyor yani oyunun başlaması çok uzun sürüyor.
Ёб твою мать. Yeah, yeah.
Onu okudumun örümceği.
Think I'm gonna be sick. Tread carefully. They say these tunnels shelter more than Just mutants.
Demin örümceği. Uçun evladım. Gelsenize lan, gelsenize.
A good communist doesn't believe in souls, Artyom.
Sıkayım lan kafanıza. Amına koyayım örümcekleri.
But this fucking place of death makes me, uh, wonder.
Evet kankacım, ne diyorsun?
Let's go out to the light.
Şunu çalıştırıyoruz mu? Bak şey. Böyle mi geliyorsun? Ne yapıyorsun? Ne örüyorsun? Göremiyorum ben.
Artyom, stop!
Şu mouse da bir sıkıntılı ya, sağ tuşu.
Get down now!
Ne oldu lan?
You fucking crazy?
Hah, güzel. Ne oluyor lan? Az ah, ah, bu ne oğlum? Bu ne lan? Mutantlaşmış may maymun maymun. Aga bekle. Bana yemimi bozuyorsun. Bu silah on numara. Çünkü bu silah on numara. Uçuruyor görüyor musun? Çok güzel silah. Evet, bir koyuyorum. Aha, aha boşa gitti. Aha boşa gitti. Aha. Aha üzerime attı. Aha geliyor. Ya. Yaşıyor mu lan? Apçuk. Nerede? Başka nerede? Ağzını. Oğlum bu ne? Tak ağzına yüzüne ya. Abi. Hani başka nerede? Başka nerede? Ağzına yüzüne.
One more! Okay, made it back. Where do we go from here?
Okey. Tamam.
Let's look for a passage through the plane.
Yeni bir plan mı lazım diyor? Ne diyor? Ne diyorsun kardeş sen? Senin derdin hayırdır la sen? Sen hayırdır.
Uh, I've heard stories about this place.
Bu arada on dakikamız oldu. beş dakikada çeker videoyu bitiririm.
Weird shit happened.
Bakış videosunda ne de olsa. Burada ne hangi sokak tepede uçuyor baban?
Hey, try opening it. I'll give cover. Jumped? Oh, blah, let's try together.
Yani bir zahmet yardım et artık.
Moving.
Aha.
Look, Artyom, don't lose your head in here.
Bu ne ama?
You understand me?
Toplu sikiş yapmışlar.
Okay, let's go. One ranger told me this was a flight from Mallorca.
Abi onu nasıl ya? Ne oldu lan?
Family is returning from vacation, you know?
Abi ne oluyor öyle? Bir canlanma geldi bana.
You know, Artyom, I've never been to the sea, or even on a plane myself.
Bir, bir nur indi bana. Orada şey tuş takıldı. E tuş takıldı. Anasını siktir.
Yeah, well, wasn't meant to be.
Şu taşı taktı, ha taktım.
I feel, I don't know, I feel...
Evet. Aynı yerden bunlar. Aha. Aha ne oluyor? Ne olmuş? Makinesi ne oldu?
What happened? What the hell was that?
Shit! We're losing power!
Şu an bizi
Tower!
istila ettikleri yer mi acaba? Dünyamız herhalde istila ediyorlar.
Shit! The tower's gone.
Tolya oraya going down.
Speed! What are speed? I can't get anything! Oh my god! Shit! Shit! Give me a what's going on here? Get hold of yourself. Come on! Come on! Stop! Piece of shit! Flight engine started! Switch to take off!
Oh my god. Oha oha oha. Arkadaşlar bu arada oyundan biraz bahsetmek gerekirse oyun grafikleri çok güzel. Bunu da baştan söyleyeyim. Şu option'dan sound'da bir tık daha düşüreyim lan bari. Oldu mu acaba? Option sound tam. Arkadaşlar oyunun grafikleri çok güzel. Onu bir kere daha baştan söyleyeyim. Sağlam grafik. Grafikler çok sağlam. Ee, bakalım. Bakalım. Ama kodum bu ya. Nasıl kayboluyor ya? Ulan anlamadım sana. Kurtarmayayım mı seni? Ölecek lan yoksa? Abi sen benim tek kan kimsin? Tek şumasın ki ne? Amına koyayım. Tövbe tövbe estağfurullah. Ezan da okunuyor Allah. Allah sana şükürler olsun ya Rabbim. Şu anı önüme gelmesen tava basayım da kurtulayım şimdi. elli kere tava bastır. Yani tava bastı kurtulduk. Hmm, bir iki dakika daha çeker videoyu bitiririm büyük ihtimal.
If you hadn't woke me, I'd probably have suffocated. Like the others did.
Oyun ilk bakış videosu olduğu için zaten.
Like,
Seri değil. Bu arada fotoğraf çekiyor.
like this one here. Okay.
Evet.
Okay, okay, let's get out of this place now. Now!
Şimdi bir gaz var. Giymek istiyorum. O ne?
Get down, get down!
Baba o ne? Baba, baba sen neysin? Baba dur, rahat dursan ateş edeceğim. Sık lan şunu, sık sık sık. Aman oğlum. Al. Oho. Oğlum uçuyorum. Uçuyorum lan, uçuyorum. Uçuyorum. Aha tersten selam verdik adama ağzına.
Fucking demon.
Fucking demons.
Good, you owe me one.
Ayıp oldu, ezan okunuyor. Bunda bayağı bol mermim var.
We almost there.
Neredesin lan kapçık?
Let's move on now.
Of, oyunda çok fena bir F P S düşüklüğü yaşadım. Aha biri düştü, ikiye düştü. Altı çıktı. Ha. Ha, düzeldi şimdi. Tamam.
Fucking Watchmen.
Çok fena bir F P S düşüklüğü yaşadık lan öyle, ne oldu öyle?
As soon as we moved away from the plane, and we were almost there, huh? Get ready.
Aha.
We're moving in from the second floor.
Çok seviyorum şu tabancayı ya. Tak. Oy. Tak. Oy. Tak. O ölmüş adamı sıktım lan. Tak. Oy.
Öl. Az önce uçtum. En son bu adamı havada gördüm. Evet, uzaylılar dünyayı ele geçirse ne olur? Bunlar olur işte arkadaşlar. Evet, videonun başında bunu, bunu koyabilirim. Uzaylılar dünyayı ele geçirse ne olur? Evet, bu olur büyük ihtimal. Evet. Aa, öldük ya. Maskeyi çıkardım. İyi arkadaşlar, bari öldüğümde iyi oldu ama cidden arkadaşlar bilerek çıkarmadım maskeyi. G'ye basınca ne oluyor merak ettim. Dedim herhalde bomba bomba atar da atmadı. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitireyim. Nasıl olsa bir ilk bakış videosu. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. İndirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Ee, çok güzel bir oyun. Ee, arkadaşlar lütfen abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi akşamlar.